Bu gecenin rahmet ve bereketinden istifade ederek kırgınlıkları, şahsi menfaat hesaplarını bir tarafa bırakıp yüce dinimizin bizden istediği sevgi, saygı ve hoşgörü ortamının kurulmasına, birlik ve beraberlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine, insani ve ahlaki meziyetlerin yaygınlaşmasına gayret edelim. Bilhassa İslam dünyasında akan kanların durması için Rabbimize dua edelim. Bu duygu ve düşüncelerle tüm kardeşlerimizin üç aylarını ve Regaib kandilini tebrik ediyor. Milletçe birlik ve beraberlik içinde daha nice kandillere kavuşmayı, bütün İslam aleminin ve insanlığın barış ve huzur içinde olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.